Ya.
Tam bunun şeyini almıştım zaten. Ama dur, bug oldu ha şimdi.
Ay ay ayarları var.
Dın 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 dın.
Bakalım. Şimdi, Şimdi bu adam nerede, nasıl alıyor ya? Ha, bak, bak bundan alıyor değil mi? Bundan, bundan alıyor, tamam. Ya bam diyorum lan. Tamam, tamam, tamam. Aha, aha. Şurayı, Şurayı çeksene Rüzgar. Aşağı bir tane bundan koydum.
Evet arkadaşlar, şu an bir yıldır yayın açmadım ve şu an ilk defa yayın açıyorum bir yıldan. Bir yıldan sonra da.
Evet, benim de açıyor. Çünkü en sevdiğim arkadaş. Şaka şaka şaka.
He. Bulut nerede kaldı ya?
Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar bunu söyleyeyim. İnternet kötü olursa her zaman söylediğim şey, yayını kapatacağım. Bunu söyleyeyim de. Görüntü geliyor mu onu bile bilmiyorum daha.
Ben, ben bakacağım da bekle.
Kanka e, Buse giren yaz direkt çıkar zaten.
Tamam. Zaten, Zaten bende var şey. Neydi adı?
Yani şu an internet iyi. Canlı yayında internet iyi gözüküyor.
Aha kırk beş bin oldu. Dünyada ilk.
Yok lan. Biri canlı yayına gelsin lan bari. Kanka internet kötüleşmeye başladı.
Neden?
Bazen kötüleşiyor ya.
Ha, bariyer yapıyormuşlar oğlum. Ben de onu ne diye.
İnternet çok kötü.
Peki ben ayarları Türkçe yapıp geleyim. Bekle.
Arkadaşlar internet şimdi kötüleşti ya. Her şeyi yavaş yavaş yapıyor.
Çanta, eğitim, cihazlar, bariyer. Bakalım. Bu mu bariyer?
Kanka yüz otuz yedi pingim var ama yine de yavaş oluyor her şey ya. Bak şimdi düzeldi internet. Biraz kötü olmazsa yayında zaten ilk defa güzel oluyor internetim.
beş altı bir beş altı bir beş altı bir. Rüzgar beş altı bir.
Aha adam var.
Kafanda tut. beş altı bir kafanda tut.
Arkadaşlar internet çok kötü görüyorsunuz ya.
Öldüm ben ya. İnternet çok kötü.
Ne, ne, ne dedim ben sana?
Aim'im kötüleşti ya. Adamda şey var ya. Arkadaşlar öldüm ben. Ya arkadaşlar internet kötüydü, ben onu alırdım.
Tamam, bak doğru, bak şu an doğru, doğru gidiyoruz. Ben ben, ben, ben yapmıştım zaten. Tamam, tamam bekle.
Oy.
Bekle be. Evet, evet ne yaptım oğlum? Hayır, Hayır yapacaksın onu. Aa bak, bak şu an burayı on dört yapıyor.
Evet. Şimdi yayınlanıyor.
Burayı da dört yapıyor. Tamam.
Arkadaşlar işte bu yüzden yayın açmak istemiyorum her gün. Zaten bir kişi, birileri bile katılmıyor.
Abla. Aha. Ne oldu? Çok çok güzel. Bak.
Adam arkadaşlar bu maçı attıktan sonra yayını kapatabilirim. Onu söyleyeyim, hatta aynen kapatmam gerek. Arkadaşlar üzgünüm ama yayını kapatıyorum. Hoşçakalın. Bye bye.